Ben bir medreseye kursa talebe verdim. Hoca dedi ki götür bu talebe dedi ya. Hayır olur dedim. Gece yatakta ağlasa arkadaşlar duyacak. Derste ağlasa hocası dövecek. Eski model. Ağlamak da suç. Ağlayan talebi de dövüyorlar. <laughs> Niye ağlıyorsun? Garip bir şey. Zaten dayak yemeden ağlıyor. Ne vuruyorsun ki değil mi? <laughs> hazır Hazır Materyal ya. Dayak ver, vurmadan ağlıyor çocuk. Ne vuruyorsun ya hoca? ellerin kırılsın. Hadi yere. Baba gibi sevmen varken, ana gibi koklaman varken ben sana güvendim, aidatını verdim, kursunu yaptırdım. Dernek üzerinden, devlet üzerinden takır takır maaşını alıyorsun. Hacca, umreye, inanç turizmine zuladan paletli gidiyorsun. Koklayacaksın olacaksın bu milletin emanetidir. Kendi öz çocuğu gibi talebesini yetiştirmeyen hoca münafıktır. Kendi öz kızı gibi talebe kızları yetiştirmeyen hoca hanımla münafıktır. Emanete ihanet etmiştir. Zayiat yok. Sultan Fatih'in dönemi değil, Ebu günü değil. Biz zor zamanda yaşıyoruz. Bir tane talebeyi zayi eden. O giderse öbürü gelir diyen adam hainin dans kasıdır. Zayi etmeyeceksiniz. Ne yapım ne diyor? Ya kursu kapatacaksın gidip evde hanım olacaksın veya başka sektöre geçeceksin veya kursunun medresenin Kur'an kursu imatı, bilahi de manevi yapıdaki yerlerin diğer mektepteki hocalara da aynı güzelliği Allah yağdırsın. Aynı talebeler de evlat gibi yapıyı lütfetsin. Ben toplumsal barıştan yanayım, mutluluktan yanayım. Mutlu insanların yüzündeki o mutluluk selamı daha Güler yüzü verdiriyor. Arkadaşlar kavgayı en asgari şekilde hallediyorlar. Afçı toleranslı oluyorlar. İdare ediyorlar. Gergin insanlar <laughs> en basit olayı kavga nedeni. Silaha tetiğe bile sarılıyorlar. Leviyeye efendim fornavidan çıkartıyorlar. Çok basit kuruşlar adam vuruyorlar. Değil mi? Gergin olmasınlar. Rahat olsunlar. Yürekleri rahat olsun. Yüzleri rahat olsun. Albümde böyle tebessümlü pozları olsun. Sorun değil.